Herkese merhabalar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan beklenen açıklama geldi. Geçtiğimiz Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Recep Tayyip Erdoğan'dan hepimiz E Y T açıklaması bekliyorduk. Ben bugün canlı yayında da aslında bakanların arasında bir e, uzlaşmazlık olduğunu, bu yüzden bir açıklama yapmadığını söylemiştim. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya geldi biliyorsunuz ve ondan sonrasında toplantı sonrasında bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a E Y T sorusu soruldu. Özellikle de yaş şartıyla ilgili soru soruldu. Bu çok önemliydi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da ilk defa belki de bu kadar net ve somut bir açıklama yaptı emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili ve tarih verdi. İsterseniz e, önce izleyelim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T açıklamasını, sonrasında da değerlendirelim.
Arkadaşlar öncelikle tabii E Y T konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız ve iki bin yirmi üçe masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız. Olay bu. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız ve iki bin yirmi üçe masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız.
Tekrar ikinci bir istişare.
E Y T konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız ve iki bin yirmi üçe masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız. Olay bu.
Evet, son derece önemli, hepimizin beklediği bir açıklamaydı. iki bin yirmi üçe bu meseleyi masamızdan kaldırmış olarak gireceğiz dedi. Son birkaç gündür biliyorsunuz Bakan Vedat Bilgin'in açıklamaları vardı. Ocak ayında meclise gelecek gibi algılandı. Aslında böyle söyledi Bakan Vedat Bilgin. İnşallah yetişir de demişti. Dolayısıyla emeklilikte yaşa takılanlar ciddi bir tepki gösterdiler. İşte bu noktada emeklilikte yaşa takılanların örgütlenmesi gerçekten de bu açıklamasına çok önemli bir açıklamaya sebeptir. Çünkü e, hep bunu söylüyoruz. Ciddi bir kitle iyi örgütlendiği zaman, sesini iyi duyurduğu zaman hakikaten hiçbir iktidarın buna duyarsız kalması mümkün değil, söz konusu değil diye sürekli bunu konuşuyoruz.
O yüzden biliyorsunuz Twitter'da kaç gündür milyonlarca ama milyonlarca tweet atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan nihayetinde bugün bu açıklamayı yaptı. Artık hepimiz net ve somut bir şekilde biliyoruz ki Aralık ayının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek E Y T yasası ve sonrasında da Ocak ayında artık yeni yıla E Y T yasası çıkmış olarak gireceğiz ve Ocak ayı itibariyle hepiniz dilekçelerinizi vermeye başlayacaksınız inşallah. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasından da gördüğümüz gibi bir şüphemiz yok, zaten bunu söylemiştik. Yasa çıkacak öyle ya da böyle, bu iktidar bu yasayı çıkartacak. İşte o noktaya geldik. Şimdiden sonra ne yapmamız lazım? Asıl e, önemli olan konu bu açıkçası. Emeklilik planlaması diyoruz. Emeklilik planlamanızı yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın çok önemli. E, bunu üstüne basa basa neden vurguluyorum? Şimdi borçlanma yapması gerekenler var. Borçlanma yapması gerekenler Ocak ayı itibariyle borçlanma yaparlarsa bir kere fiyatlar kat be kat artacak. ikiye üçe katlanacak. Borçlanmayı çok yüksek fiyatlardan yapacaksınız. Şöyle bir durum var ayrıca. E, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, doğum borçlanması. Borçlanma için başvurabilirsiniz. E, hemen ödemeniz gerekmiyor. Bunun belli bir süresi var. Birkaç ay süresi var. Yasa çıktıktan sonra ödemeye başlayabilirsiniz. O yüzden Ocak ayından önce borçlanmalarınızı yapmanız gerekiyor. Ayrıca çalışma hayatınız boyunca e, durumunuz karışık olabilir. Bağkurlu olmuş olabilirsiniz, S G K'lı olmuş olabilirsiniz, belki emekli sandığına geçmiş olabilirsiniz. Kafanızda emekliliğinizle ilgili herhangi bir e, karışıklık varsa, içinden çıkamadığınız bir nokta varsa, anlayamadığınız bir durum varsa Özgür Erdursun'dan ücretli danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan arkadaşlara seslenmek istiyorum bu konuda. Yurt dışı borçlanmaları çok önemli. Nasıl yapacaksınız? Burada işlemlerinizi nasıl sürdüreceksiniz? Bütün bunları Özgür Erdursun'la birlikte online görüşerek, yüz yüze görüşerek ya da nasıl isterseniz ofisine gidebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaraları Özgür Erdursun'un emeklilik danışmanlık e, hatları. beş yüz kırk altı dört yüz yetmiş üç yirmi üç otuz altı WhatsApp'tan ücretli danışmanlık hizmeti istiyorum yazıp gönderebilirsiniz. Ve e, bu hatları yalnız soru sormak için aramayın arkadaşlar lütfen. Bilgi hatları değil bu hatlar. Özellikle altını çizerek vurgulamak istiyorum. Burada telefona bakan arkadaşlar sizin sorularınızı cevaplayamazlar. Sizin sorularınızı ancak Özgür Bey cevaplayabilir. O da planlama yapmak istiyorsanız eğer e, arayabilirsiniz bu hatları. Evet, çok önemli bir gelişmeydi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T açıklaması yapması. Gerçekten de dün biliyorsunuz Bakanlar Kurulu toplantısı için nefeslerimizi tuttuk, bekledik, bekledik. Aylardır aslına bakarsanız bu açıklamayı bekliyoruz. Ee, böyle çok kısa cümlelerle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçiştiriyordu bu konuyu. Bugün ilk defa diyorum ya böyle çok net bir şekilde e, cevap verdi E Y T konusuna. Şimdi tekrar paylaşacağım sizlerle. Tekrar izleyelim e, Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T açıklamasını.
Bakın artık iki bin yirmi üç itibariyle bu sorun masamızdan kalkmış olacak diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bizler de zaten bu açıklamayı bekliyorduk. Yaş şartı soruldu aslında Cumhurbaşkanı'na. Ancak yaş şartı ile ilgili herhangi bir şey söylemedi. Ama e, zaten hani yaş şartı ile ilgili de e, her gün canlı yayınlarda burada sizlerle beraber değerlendiriyoruz. Bu saatten sonra, bu noktadan sonra AK Parti emeklilikte yaşa takılanlara yeniden bir yaş şartı getirmeyecektir arkadaşlar. Tekrar izleyelim.
Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız ve iki bin yirmi üçe masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız. Olay bu. Cumhur İttifakı olarak Devlet Bey'le tabii etraflıca birçok konuyu görüştük. Tabii şu bir gerçek, ikimizin oyu parlamentoda anayasa değişikliğine yeterli değil.
Evet, sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gerçekten Türkiye'nin gündemiyle ilgili çok önemli sorular soruldu. Bu soruları da yanıtladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu kaçıncı gözünüz aydın E Y T'li arkadaşlar, ama bu kez gerçekten de gözünüz aydın. Hani e, dün Ocak ayında denmişti. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla artık biliyoruz ki Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek ve yılbaşı itibariyle artık E Y T konusu masadan tamamen kalkmış olacak. Ki hani Cumhurbaşkanı'nın masamızdan kaldıracağız yeni yıl itibariyle açıklaması bize bir yaş şartının gelmeyeceğini de işaret ediyor diyebiliriz. Gelişmeleri takip ediyoruz. Ee, an be an sizlerle paylaşıyoruz. Hafta içi her gün saat on altıda canlı yayında sizlerle konuları değerlendiriyoruz ve özel röportajlar gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda pazartesi, çarşamba, cuma Özgür Erdursun'la birlikte canlı yayında sorularınızı cevaplıyoruz. E T V Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka ama mutlaka açın.